Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehle ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehle. E'udhu bike nadille udal ev zille uzal ve zlime uzleme ve echele yüchele aleyh. Allahümme inna nes'eluke el-afve vel-afiyete fid-dünya vel-ahire. Amin. Muhterem Müslüman kardeşlerim, tevazu sebebiyle lüks elbise giymemek konuyla ilgili bazı hadisler daha önce açlığın ve kıt kanaat geçirmenin fazileti bahsinde geçmişti. Hadisimizi Muaz bin Enes radıyallahu anhu rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men terake libase tevadu'an lillahi ve huve yakdiru aleyhi da'ahu Allahu yevmel kıyameti ala ru'usil halâiki hatta yuhayyirahu min eyyi hulalil imani şâ'e yelbesuha. Ravahu Tirmizi. Bir kimse gücü yettiği halde alçak gönüllü davranarak lüks elbise giymeyi terk ederse Allahu Teala kıyamet gününde o insanı yaratıklarının en başında huzuruna çağırır ve onu iman ehlinin giyeceği elbiselerden dilediğini giymekle serbest bırakır. Hadisi İmam Tirmizi, aynı zamanda Ahmet bin Hanbel de Müsned'inde rivayet ediyor. Tevazu kibrin başkalarına karşı büyüklük taslama ve kendini beğenmenin zıttıdır. Tevazu güzel ve üstün ahlak sahibi oluşun bir göstergesidir. Kibir ve kendini beğenmişlik ise kötü ahlaklı oluşun ve günahkarlığın bir belirtisidir. Bu sebeple tevazu ne kadar övülmüşse kibir de o kadar yerilmiştir. Orta halli elbise giymek bir ihtiyaç olmaksızın ve şer'i bir maksat bulunmaksızın alay edilecek derecede basit elbise giyilmemesi. Amr bin Şuayb'ın babasından, o da dedesinden rivayetine göre Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. İnna Allah yuhibbu en yura eseru ni'metihi ala abdihi veya en yara esera ni'metihi ala abdihi. Şüphesiz ki Allah verdiği nimetinin eserini kulunun üzerinde görmekten hoşlanır. Hadisi İmam Tirmizi rivayet ediyor.
İmam Ebu Hanife rahimehullah'la alakalı bir rivayet aktarılır. Bir kimseyi bakar ki böyle çok fakir bir halde görür. Adama der ki buraya gel der ve kendisinin kasasını açar, üzerindeki bezi kaldırır. Der ki buradan dilediğin kadar al, onunla der kendine iyi elbise al, yani güzel elbiseler al der. O da der ki ben der muhtaç değilim, benim param da var der. O zaman İmam Ebu Hanife'nin kendisine bu hadisi okuduğu söylenir. Şüphesiz ki Allah verdiği nimetinin eserini kulunun üzerinde görmekten hoşlanır. Sen der Müslümanların arasında niye böyle dolaşıyorsun der. Ona böyle çıkışır. Yani bir Müslümanın varsa üzerinde tamam lüks giymiyor ama orta halli ne yapsın? Elbiseler giymeye özensin, çalışsın. Yani Müslümanları böyle mahcup ettirecek düşük seviyede de elbise de giyilmemeye, peşmürde de olmamalı. Yani lüks giymiyorsun ama çok düşük de olmasın. En azından orta halli elbise giymeye özen göster. Yani varsa yenisini giy. Yani en kalitelisi değilse orta hallisini giymeye özen göster. İpek giymenin erkeklere haram oldu. Biliyorsun ümmetin erkeklerine ipek ve altın haram kılmıştır. İpeğe oturma ve dayanmaların erkeklere haram, kadınlara helal olduğu. Ömer bin Hattab radıyallahu anh'unun Resulullah Efendimiz'den rivayetine göre aleyhisselam şöyle buyurdu. La telbesul harire fe inne men lebisehu fid dünya lem yelbesu fil ahire. Muttefakun aleyh. İpek elbise giymeyiniz çünkü ipeği dünyada giyen ahirette giymez. Ahirette giyemez. Hadisimizi İmam Buhari, Müslim rivayet ediyorlar. Yine aynı sahabiden gelen rivayette Efendimiz şöyle buyurdu. İnnemâ yelbesul harire men lâ halâka leh muttefakun aleyh. İpek elbise giyen ahirette nasibi olmayan ya da ahirette nasibi olmayan kimse ipek elbise giyer buyurmuşlar aleyhisselam. Yine İmam Buhari'nin rivayetinde men la halâka lehu fil ahire. Ahirette ondan nasibi olmayan şeklinde hadisi İmam Buhari rivayet ediyor. Müslim aynı zamanda İbn-i Mace de rivayet etmiş. Enes radıyallahu anh'unun rivayeti Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Men lebisel harire fid dünya lem yelbesu fil ahire muttefakun aleyh. Dünyada ipek giyen kimse ahirette onu giyemez.
Efendimiz Aleyhisselam'ın Müslüman erkeklere ipekten yapılmış giyecekler haram kıldı. Yukarıdaki hadis-i şerif ve onlara benzer pek çok hadis-i şerifte yasaklanmıştır. Buna mukabil ümmetin kadınlarına da ipeğin her çeşidinin helal olduğuna dair rivayetler vardır. İslam alimlerinin büyük çoğunluğunun kabulü bu rivayetten elde edilen netice doğrultusundadır. Ancak bu yönde farklı görüş beyan edenlerin yanında yasaklanmış olan ipeğin nevi ve miktarı hangi çeşit eşyada yasaklandığı konularında da ulema arasında ihtilaf vardır. Bazı alimlere göre ipeğin haramlığı ümmetin erkeklerine olduğu kadar kadınlarına da şamildir. Yine bazı alimler ipeğin erkeğe de kadına da haram olduğu olmadığı kanaatindedirler. Tabii ki farklı görüş ve kanaat ortaya koyanların bu kanaatleri bazı rivayetlere dayandıklarını hemen belirtmeliyiz. Ancak şer'i tabirle cumhur fukaha dediğimiz hak mezheplerin imamlarının büyük çoğunluğunun da içinde olduğu alimler topluluğunun ipeği erkeklere haram, hanımlara helal kabul etmelerinin delili olan hadis 15 ayrı sahabiden rivayet edilmiştir. Onun için ulemanın çoğunluğuna göre İpek kadınlara, bu ümmetin kadınlarına helal, erkeklerine haramdır. Hanefi mezhebinin görüşü de bu yöndedir. Maliki mezhebinin önde gelen fıkıh ve hadis imamlarından Ebu Bekir İbnül Arabi'nin ipek elbise kullanılmasıyla ilgili olarak alimler arasında ihtilafı 10 madde halinde özetleyen görüşlerini saymakla yetinelim. Birincisi, ipek elbise her halükarda haramdır görüşü. İkincisi, harp hali dışında her vakit haramdır. Üçüncüsü, yolculuk hali dışında her vakit haramdır. Dördüncüsü, hastalık dışında her halde haramdır. Beşincisi, cihat dışında her yerde haramdır. Bayrakta, sancakta ve bu maksada hizmet eden diğer kumaşların üzerine yapılan işleme ve işaretlemede kullanılması haram değildir. Yedincisi, ümmetin erkeklerine de kadınlarına da haramdır. Sekizincisi, Ebu Hanife ve bazı alimlere göre üste giyilmesi haram, ayak altına yayılması helaldir. Dokuzuncusu, her durumda kullanması mübahtır. Onuncusu, ipek dışında başka bir kumaşla karışık da olsa haramdır şeklinde. Bu konuda mezheplerin dedik ki ihtilafları var. Genel olarak mezheplerin görüşü, dört mezhebi söylüyorum. Genel görüşü Hanefi mezhebinin görüşünü özellikle belirtelim ki kafanız karışmasın. İpek elbise ve altın ümmetin erkeklerine haram, kadınlarına helaldir. Hem hadis ve bu konuda sahih hadisler hem de Hanefi mezhebinin görüşü bu yönde. Fıkıh kitaplarında detaylar, ayrıntılar var. O kısma girmeyelim, kafanız karışmasın.
Diğer rivayetimiz Hazreti Ali radıyallahu anhu'dan geliyor. Şöyle dedi: Ra'aytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem akhadha hariran fecealehu fi yeminihi ve zeheben fecealehu fi şimalihi thumma kâle inne hâzeyne haramun ala zukuri ummeti ravahu Ebu Davud. Efendimiz Aleyhisselam, Hazreti Ali diyor ki Peygamber Aleyhisselam'ı gördüm. Sağ eline ipeği, sol eline altını almıştı. Sonra da şüphesiz bu ikisi ümmetimin erkeklerine haram kılınmıştır buyurdu. Hadisi Ebu Davud rivayet ediyor. Bazen bakıyorum ben, hani nikah merasimleri oluyor. Bakıyorsun erkeğin elinde altın yüzük var. Ya altın yüzük her halükarda erkeğe haramdır. Yani ister bu düğün olsun, ister bu nişan olsun, bir defa altının erkeğin giymesi haram. Onu kesinlikle takmaması gerekiyor. Ya işte kız tarafı bana vermiş, ben takmasam şimdi yanlış anlarlar. Ya bu konuda Allah'ın emri açık, Peygamberin emri açık. Bu konuda bizim uygulamamız gereken, yani mezhep açısından düşünürsen, hadis açısından düşünürsen, ayetlere bakarsan, yani bu konuda genel görüş, diğer mezheplerde de hani farklı bir görüş yok yani. Şafii mezhebinde olsun, diğer mezheplerde olsun. Onun için Müslümanın bu konuda dikkatli olması gerekiyor. Madem biz İslam toplumuyuz, madem biz Müslümanız, o zaman bunlara riayet etmemiz gerekiyor. Diğer rivayetimiz Ebu Musa el-Eş'ari'den gelen bir rivayette Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu: Hurrime libasul hariri ve zahabi ala zukuri ümmeti ve uhille li inâthihim. Ravahu Tirmizi. İpek giymek ve altın kullanmak ümmetimin erkeklerine haram, kadınlarına ise helal kılındı. Hadisi İmam Tirmizi rivayet ediyor. Huzeyfe radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi: Nehânen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem en neşrabe fi âniyeti zehebi vel fiddati ve en na'kule fiha ve an lubsil hariri ve dibac ve en neclise aleyhi. Ravahul Bukhari. Resulullah Aleyhisselam altın ve gümüş kaplardan içmemizi ve onların içinde yemek yememizi ve ipek ve atlas giymemizi ve üzerinde oturmamızı bize yasakladı. Hadisimizi İmam Buhari rivayet ediyorlar. Aynı zamanda İmam Müslim de rivayet ediyorlar.
Yani biraz önce Hanefi mezhebinin dedik ki ipekle alakalı, altınla alakalı görüşünü belirttik. İmam Ebu Hanife rahimullah yüzleri ipekten yapılan minderler üzerine oturmanın ve yataklarda yatmanın tabi diğer yani genel görüşlere biraz aykırı olarak helal olduğu görüşünü savunuyor. Yani ipek giymeyi haram görürken ondan yapılmış olan minder üzerine ve yataklarda yatmayı helal görmüş. Sadece uzatmaları ipek olan, üzerinde dört parmak eninde ipek işlemeler, saçaklar veya kenarlar bulunan kumaşlardan elbiseler giyilmesinin erkekler için de caiz olduğu, ipekten dokunmuş bir seccade üzerinde namaz kılınabileceği ve bunda bir kerahat olmadığı, yine evin içini övünme ve başkalarına karşı üstünlük taslama gayesi olmaksızın ipek kumaşlarla bezemenin bir sakıncasının bulunmadığını Hanefi mezhebi fıkıh kitaplarında kaydedilen hususlardır. İpek ve ipekli elbiseler giymenin hükmü az önce hadisleri açıklarken ana hatlarıyla geçti. Efendimiz Aleyhisselam takı ve süs eşyası olarak ümmetin erkeklerine haram kıldığı bir başka şey de altındır. Fakat bundan ayrı olarak altın ve gümüşten yapılmış yiyecek ve içecek malzemeleriyle diğer ev eşyasının kullanılmasını da hem erkek hem kadınlara haram kılmıştır. Bu konudaki rivayetler burada anılan hadislerden ibaret olmayıp benzeri pek çok sahih rivayet meşhur hadis kitaplarımızın hepsinde yer alır. Bu hadislerdeki yasaklamanın haramlık ifade eden bir yasaklama olduğunda ulemanın ittifak ettiği söylenir. Yine üzerinde ittifak eden bir başka nokta bu nehyin mutlak olmasıdır. Yani bazı maddeler ile bazı eşyalar bu yasaklamanın dışında bırakılmamıştır. İmam Ebu Yusuf'a ve sonradan vazgeçtiği eski içtihadı denilerek İmam Şafii'ye nispet edilen altın ve gümüş eşya kullanımı mekruhtur hükmüne itibar edilmemiştir. Bu konuda bütün ulemanın delil kabul ettiği hadislerden en meşhur bir tarihi olayla birlikte anılan Huzeyfe hadisidir. Hicri 2. asrın meşhur fakihi ve hadis alimi İbn Ebi Leyla'nın anlattığına göre Huzeyfe radıyallahu anhu Medayin şehrinde bulunduğu sırada oranın önde gelenlerinden biri kendisine gümüş bir bardakla su getirmişti. Huzeyfe bardağı alıp getiren üzerine fırlatmış ve seni bu bardakla su getirmekten kaç defa men etmiş olmasaydım şimdi böyle davranmazdım diyerek Resulullah Efendimiz Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu nakletmiştir. Harir ve dibaç adıyla anılan ipekli kumaşlardan yapılmış elbiseler giymeyiniz. Altın ve gümüş bardaklardan su içmeyiniz. Bunların çanak ve tabakları içine konulan yemekleri yemeyiniz. Bu eşya dünyada kafirlere ait zinet eşyasıdır. Ahirette ise bunlar bizim zinet eşyamız olacaktır. Hadisi İmam Müslim rivayet ediyor. Medain o günkü İran'ın en büyük, en medeni ve en gözde şehirlerden biriydi. Kisra'nın sarayı da oradaydı. İran'ın Müslümanlar tarafından fethinden sonra Hazreti Ömer ve Hazreti Osman'ın hilafet yıllarında Huzeyfe radıyallahu anhu bu şehrin valilik görevinde bulundu. Bilindiği gibi İran o günün dünyasında lüks ve ihtişamın en yaygın olduğu devletlerin başında geliyordu. Bütün İran İslam'ın hakimiyetine girmekle birlikte muhtemelen oradaki insanlar Müslüman yöneticilerin de kendilerinin eski yöneticileri gibi debdebe içinde yaşayacakları tasavvuru içindeydiler. İslam'ın insanlar için gösteriş ve debdebeden uzak, sade bir hayat, zenginle fakiri, yönetenle yönetileni birbirine yardımcı ve kardeş kılan bir medeni anlayış getirdiğini daha sonra anladılar ve bu sebeple o bölgelerin insanların tamamına yakını kendilerine din olarak İslam'ı seçip Müslüman oldular. Tabi tamamı Müslüman olmadılar. Onların içerisinde biliyorsunuz halen mecusilik devam ediyor. Yani İran'da halen mecusiler var, ateşe tapanlar var. O dönemden beri bugüne kadar devam ediyorlar. Irak bölgesi İslam toprakları oldu ama halen Ezidiler orada yaşıyorlar. Hristiyanlar yaşıyorlar. Yani halen Hristiyanlar Irak'ta da var, İran'da da var. Halen İran'da Yahudiler var. Hatta Efendimiz Aleyhisselam ifadesiyle İsfahan'dan 70 bin Taylasanlı Yahudi ne yapacak? Deccal'e asker olacak diye Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor. Bu kıyamet alametten demek ki Yahudiler orada kıyamete kadar yaşayacaklar anlaşılan. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabilerden birine bakıyor ki kendisinin burnu kesilmiş. Onun üzerine bir cahiliye döneminde bir Kilap harbinde kesilmiş burnu var. Onu gümüşten bir burun takmış. Bu kokmaya başlayınca sonra Efendimiz Aleyhisselam kendisini görünce altından bir burun yapmasını tavsiye etmiş. O da altından bir takma burun yaptırdı. Hadisi Ebu Davud, Tirmizi rivayet ediyor. Anlaşılan tedavi amaçlı bunların kullanılmasında bir sakınca yok. Yani bir adam, uyuz birinin ipek elbise giymesi, ondan sonra işte burnu kesilmiş birinin Eğer başka bir, hani şu an estetik ameliyat yaptırılabiliyor ama o dönemde yaptırılamıyor. Demek ki altın yapıp takmış ya da gümüş yapıp takmış. Bu şekilde yapılmasında Efendimiz Aleyhisselam'ın fetvası var. Bu konuda o sahabiye yaptığı uygulama bizim için de geçerlidir. Onun için ümmeti Muhammed'i de ne yapıyor? Hepsini bu konuda bağlıyor. Altından yapılmış her çeşit yüzük, küpe, kolye, bilezik ve benzeri süs ve zinet eşyalarının kadınlara haram kılınmadığı da yine ulemanın üzerinde ittifak ettiği meselelerdir. Ancak kadınlar için de caiz olmadığını veya cevazın sınırlı olduğunu söyleyen alimler vardır. Diğer taraftan Efendimiz Aleyhisselam ve Hulefai Raşidin erkeklerin altın yüzük takmasına musamaha ile bakmamışlar. Buna karşılık bizzat kendileri gümüş yüzük takmışlardır. Efendimiz Aleyhisselam muhakkak ki kendisine Cenab-ı Hak tarafından haramlığı bildirilmeden önceleri taktığı altın yüzüğü parmağından çıkarıp atarak onu ebediyen bir daha takmayacağını söyleyince bütün sahabiler de parmaklarındaki altın yüzükleri çıkarıp atmışlardı. Belki bu olaydan sonra Efendimiz Aleyhisselam parmağında altın yüzük gördüğü bir sahabiye iltifat etmeyip sen bana elinde cehennemden bir kor taşıyarak mı geldin diyerek sert bir uyarıda bulunmuştur. Hadisi Nesai rivayet ediyor. Nişan yüzüklerinin birer zinet eşyası değil, adı üstünde bir nişan, bir alamet, bir belirti olduğunu ileri sürerek haram sayılmaması gerektiğini söyleyenlerin görüşlerinin sağlam şer'i dayanaklarının yoksun ya da delillerini zayıf ve hüccete ehil olmayan nitelikte bulunarak ulemanın ekseriyeti nezdinde itibar görmediğini bu vesileyle belirtmemiz yerinde olur. Burada altın nişan halkalarıyla ilgili farklı bir yaklaşıma işaret etmeden geçmenin uygun olmayacağı kanaatindeyiz. Tecrid-i Sarih mütercimi ve şarihi merhum alim Kamil Miras da altın nişan halkalarının mubah olduğu kanaatini taşımaktadır. Ama bu genel görüşe aykırıdır. Bu kanaatinde kendisini etkileyen amilleri şöyle özetlemek mümkündür. Yüzükler konusunda örf değişmiş olup eski zamanlarda kullanılan kaba yüzükler gitgide zarafet kazanmış ve bugün nişan halkaları istisna edilirse erkeklerin yüzük kullanmaları tamamen terk edilmiştir. Hatta ayıp sayılmaktadır. Altın yüzük kullanılmasının hem helalliğini hem de haramlığını ifade eden rivayetler bulunmaktadır ve alimler her iki grup hadisleri delil olarak kullanmışlar. Ancak haramlığıyla ilgili rivayetlerin daha kuvvetli olduğu bir gerçektir ve ona uyanlar da çoktur. İmam Muhammed'e göre övünme ve üstünlük hissine kapılmak kastedilmeyerek altın ve gümüş kaplar süs eşyası olarak kullanılabilmektedir. Nişan yüzüğü de övünmek için değil, teberrük için ve bir hatıra olarak takılmalıdır demiş.
Altının haram kılınmasının şer'i sebebi bunun israf ve övünme vesilesi olmasıydı. Artık günümüzde altın madenin bolluğu sebebiyle bir halkanın satın alınması israf sayılacak bir şey olmaktan çıkmıştır. İşte merhum Kamil Miras'ın konuyla ilgili söyledikleri özetle bunlardır. Bunların ne kadar geçerli ve yeterli sebepler sayılabileceği herkes kendisi düşünme gücüne sahiptir. Ama hadis-i şerifler bir tarafta, bir alimin sözü bir tarafta, hangisini alacağız biz? Elbette ki Efendimiz Aleyhisselam'ın sözü bizim için hüccettir, delildir. Onun sözü bizim için bağlayıcıdır. Bir başkasının akıl yürütmesi bizi de bağlamıyor, sizi de bağlamaması gerekir. Bu konuda esas olan Efendimiz Aleyhisselam'ın söylediğidir. Altın ümmetimin erkeklerine haramdır. Efendimiz Aleyhisselam'ın Hazreti Ali'nin ifadesiyle bir eline altını, bir eline ipeği almış ve demiş ki bu ümmetimin erkeklerine haramdır demiş. Uyuz hastalığı olanın ipek elbise giyebileceğiyle alakalı bir rivayet. 811. rivayetimiz Enes'ten geliyor, şöyle dedi. Rahhas Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lizzübeyri ve Abdurrahman İbni Avfin radıyallahu anhuma fi lubsil hariri lihikkatin kânet bihime muttefakun aleyh. Efendimiz Aleyhisselam Zübeyir ve Abdurrahman bin Avf radıyallahu anhumaya yakalandıkları uyuz hastalığı sebebiyle ipek elbise giyme izni verdi. Hadisi İmam Buhari ve Müslim rivayet ediyor. İslam dininin en büyük özelliklerinden biri kolaylık dini oluştur. Fert ve toplum hayatını korumak ve geliştirmek açısından bir takım haramlar ve yasaklar koyarken bir ferdin lehine de olsa o yasak veya haramlara istisnalar getirdiği olur. Bu durum dinimizin ferdi toplumu ferde feda etmeyişinin ve tam bir denge sistemi oluşunun tezahürüdür. İnsan hayatı için en öncelikli unsur olan sağlık her türlü ihtimama layık görülür. Efendimiz Aleyhisselam'ı Enes'ten öğrendiğimiz bu davranışı ümmet için bir rahmet niteliğidir. Burada özellikle uyuz hastalığının anılmış olması ipek elbise giymenin sadece uyuz hastalığı ile sınırlı olduğu anlamına gelmez. Bunun aksine ipekli giyilmesini gerektiren her çeşit hastalık bu ruhsatın içine girer. Nitekim alimlerimizin tevcihleri de <clears throat> bu istikamettedir. Hatta bunu daha da ileri götürenler de olmuştur. Nitekim büyük müfessir ve fakih Kurtubi zaruret hallerinin hepsinde ipeğin giyilebileceği kanaatini taşır. Yine meşhur muhaddis Bedrüddin el-Ayni bu zaruret hallerini yolculuk, savaş ve hastalık olmak üzere üç ana başlık altında ele alır. Çünkü harp halindeki insan neyi giymeye gücü yeterse onu giyer veya harbin şartları onun böyle bir elbise giymesini gerektirebilir. Yolculuk hali ise sıkıntılı bir durumu akla getirir. İnsanın o esnada sıcaktan ve soğuktan kendini koruması gerekir. Bunu da sadece ipek giysiler sağlayabilir. Hastalık haline az önce temas edilmişti. Yine Efendimiz Aleyhisselam'ın din kolaylıktır, din kolaylıktan ibarettir beyanları gereğince insanların faydasına olan şeyler daima dikkate alınır ve lehlerine olanla hükmedilir. Ancak bu konuda Allah'ın çizdiği sınırları koruma ve haddi aşmama esası daima gözetilmelidir. Rabbim okuduğumuz ayet ve hadislere önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı ve aktarmayı Rabbim hepimize nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.